Mare. Aferin kızım, koşuyorsun ve alıyorsun ve eğiliyorsun ve çok güzel. Ah.
No to moja wyjąć to, co jest na wierzchu. Potem jak zaczniesz przerzucać, to będzie ciężko to pewnie włożyć.
Hi there.
Hi, two iced tea.
Two iced teas.
Lemon.
Lemon please, yes. Hadi ya.
O duş iptal bence.
Yani.
Aa, hayır.
Ya boş ver ya, çok da dert değil.
Artık orada logo deniz üstü yapacak bir şey yok.
Ya. Ya evde de bir duş alırız yani.
Öyle olacak, yapacak bir şey yok.
Çok da dert değil ki ya. Dert değil.
Sen şey söyledin değil mi Ayşe?
Geliyor geliyor geliyor. Kıza söyledim, Marco da geldi, o da teyit aldı. <laughs> Değil mi? Gerçekten istiyorsunuz ha? Bir de bana <laughs> söyleyecek. Hı. Evet.
Otursana şöyle. Niye? Daha iyi.
Bayağı da rahat olmuyor oturmak.
E, oturma o zaman, ayakta kal. Kadraja girme.
Saçları kadrajına ya.
Olur. Ne zaman başlamak istersiniz? Ofa. En çok olan buralı biziz galiba. Bu sandalyeleri tek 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 biz kullanıyoruz ha.
Hayır, o yüzden şey yapmıyorum yani. Ha?
Evet.
O yüzden boş bırakmıyorum. Bir şey olduğu anda
Ta. Ha.
Aslı gene bu her bir bu servis gelince kötüleşiyor bana böyle geliyor.
Evet, gittikçe araya şey kademe koyuyorlar. <laughs> Buraya da bürokrasi yapmış herifler ya.
Ay adamlar şey yapmaya çalışıyorlar bence. Mümkün olduğu kadar az şey getirerek yani, yani kırk euro öde ama bunun karşılığını alma gibi bir şey yani, anladın mı? Yani vermek istemiyorlar maliyetine.
Ma.
O yüzden böyle yavaşlatarak yani birim şeyi düşürüyorlar.
Ah.
Yani şey yapacaklarını hızlı getirip çabuk için yapmıyorlar yani.
Ma. Ya va çok değişik bir yöntem oldu ama dediği hak.
Bence öyle.
Yani.
Çünkü tamam, tamam diyorlar bunlar yani harcamıyor. En fazla on euro fazla harcıyor.
Evet. Ama harcıyorlar da işte. <laughs>
İçirmeyeceğim. <laughs> Ya bu kadar yavaş olmasının başka bir yani ilk gün böyle değildi çünkü ilk günlerde.
Kademe, kademe, kademe koydular. Neden bilmiyorum.
Bürokrasi, burada da bürokrasi var.
Evet. M- Marco bü- bürokrat oldu herif ya.
Bak siz daha iyi oynuyorsunuz ikiniz.
Wow, iyiydi ama ya.
Evet bak siz ikiniz oynayın daha iyi. Evet. Allah kurtulduk sonunda.
<laughs> Sinirlendi kız. <laughs> Daha ısrarla küte vuruyor yani. <clears throat> Biraz daha çeksene sandalye.
Çekemem, yerimden kalkamam.
Yerinde kal ayak mı?
Ya Yüksel bak ben sana ne diyorum, sen ne yapıyorsun ya?
Aha.
Üstüme gelme diyorum.
Lan nereye geleceğim yani?
Mahsus mu yapıyorsun?
Hangisini? Otur rahat et. Ben sana videonu çıkartayım biraz ya. L G B T bayrağı şey olmuş ya. <laughs> Şemsiye olmuş. <laughs> Nasıl satayım ya?
O amaçla yapıldığını zannetmiyorum ama.
Varmış canım.
Geliyor.
Ha, Superman.
Good morning.
Good morning, how are you?
Thank you.
You're welcome. Do you want a straw?
Yes, please.
Thank you.
Two, please. You have a plenty. <laughs> No, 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 no. Your pocket. <laughs>
Thank you.
Adam şeyle sebile dolaşıyor. Vay, iyi Arda. Bak bu, bu getirme işinde dört kişi müdahale oldu. Kız siparişi aldı.
Ama cam bardakla getirdiler. Ağlamak istiyorum.
Bak bak kız siparişi aldı. Marco teyit etti.
İşte biz, biz buna iti iti kuyruğuna diyoruz kısaca.
Ve ya ondan sonra oradaki baş o da alan Marco'yu teyit etti. Evet alabilirsin dedi. Siparişi de oradaki yaptı lan. Bu da git beş kişi lan.
Yani çünkü normalde orada, neden? Çünkü normalde orada oturanlar burada içmiyor.
Ha,
Orada oturan, biz birazcık şeylik yapıyoruz yani. Adamlar sesini çıkarmıyor da. Normalde orada oturan orada içiyor. Zaten sistem o. Çünkü buraya da başkalarına satıyorlar. Buraya da satıyor adamlar tabii.
öyle mi? Ya varken satıyor, biz kalkıyor. Doğru, olabilir. Biz abi her tarafı kullanıyoruz yani.
Evet yani.
<clears throat> Biz burada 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 kullanıyoruz.
O yüzden. Yani çok alışılagelmiş bir şeydi.
<laughs>
Adamlar sesini çıkarmıyor, çocuk var diye çıkarmıyor.
Evet.
Yani. Çocuklar siz oynayın, ben yavaştan oraya geçiyorum o zaman. Siz böyle devam edin.
Ya sen ne oynayacaksın anne ya?
<laughs> Tamam, şansımı deneyeyim.
<laughs>
<laughs> Şansımı deneyeyim.
Şarladı çocuk yani böyle. <laughs> Isınıyoruz diye yani.
Ama cam bardak yani.
Teyzem bisikleti süper yalnız ha.
Beklemediğim bir şeydi.
Ha?
Cam bardak beklemediğim bir şeydi yani.
O Ice'le hep orada geliyor ya.
Hayır, hep plastik bardak. İlk defa cam bardakta geldi.
Öyle mi? Bunlar da bu, acayip sertleşti oyunları. Arda kafesi, raketi kıvırmaya başladı.
Arda yani çok sert, evet vurursan raket kırılır. O kadar sert vurmayın yani.
Yok yok. Süper.
Evet, yine de o kadar sert oynanacak bir materyal değil o yani. Daha Mallorca'ya gideceğiz, ondan bulamayabiliriz yani.
Ha, daha Mallorca'da yolculuğu var bunlarda. Ha, o iyiydi bu.
Ha?
<laughs> İyi kurtardık kızı ha.
Ama duşun bozuk olması. Neyse artık.
Evet.
Hadi vur, hadi vur.
İskelesinden geldi. İskelesinden geldi.
O zaman bir iki dakikaya ben de oynayayım. Sonra denize gireriz.
beş on dakika.
Otur sen şey, şeyini iç.
Ya o zaman siz oynayın, ben hiç...
Abi herkes bir dakika, iki dakika, on dakika.
Abi ben oraya gidiyorum o zaman. Babanız gelir çağırır. Ha?
Hayır.
Ya hayır, oraya gidiyorum, tamam siz oynayın işte, ben de orada oturayım.
Tamam gel anne.
<laughs> Ya.
Yolun açık.
Bekliyorum.
Ha.
Su söyler misin normal?
Tabii söylerim.
Küçük su.
Tamam.
Normal.
Evet, annem mayolu ama işte böyle sandalyenin arkasında kalıyor. Vay, <laughs> iyiydi. Çok güzeldi. Ha, alçak me mekanda paslaşmalar. <laughs> Senin sağında mıydı daha yani? Yani çok ayıp ediyorsun yani. Gerçekten senin sağ yani. Hı.
Pardon.
Aa, iyiydi. Keyifler nasıl kızım? Yoruldun mu çok? Hmm. Vay, manzaran da süper ya bu arada. Yani. Palmiyelerin ağaçlarında şunga çanga yapıyorum biraz galiba. Vay, kitap nasıl gidiyor? Konusu ne?
Uğraşamam ben.
Bence de. Çok teknik bir konu. Evet.
Özür dilerim. Tamam öyleydi.
Odaklandım.
<laughs> Tekrar özür dilerim. <laughs>
Kadınlar telif hakkı
Vay.
Evet, evet, bravo, evet. Biraz yani biraz on
Ama daha az. Ondan
Ya orada bu kadar aşağıdan beni
Sen aşağı. Ay iskeletine geliyorum ya. Tamam.
Ah, perfect. Thank you. Hi, how are you? Oley, süper.
Bir enerji daha iyi.
<laughs>
Ay neden acaba? Derya bütün enerji benim için olabilir mi acaba?
Thank you. Perfect. Thank you.
Ya iskelet geliyor.
Ama şimdi böyle yaptığım için böyle yapmam gerekiyor.
Böyle mi vuracağım?
Artistlik yapıyorsun, evet. Artistlik yapmaya çalıştığın için böyle oluyor.
Artistlik falan değil. Sen hiç ping pong oynamadın ki.
Ya bu ping pong değil ama.
Ya böyle vurmayacağım böyle.
Yavaş.
İsteyerek yaptım.
Çok yaşa bak, çok yaşa bak. Palmiyeler adına çok yaşa. Bak ne güzel palmiyeler var. Tenis maçı gibi aldım ben bunu ha.
Birazdan sen oynayacağız.
Beğenmedim beni. Evet, evet, ikimiz oynayın daha iyi.
Ya.
Ah.
Ay gitti gitti.
Ya yavaş.
Certivity L P from Renutri. Skins Youth Network Natural.
Günaydın. on dört sıfır yedi iki bin yirmi dört, on dört Temmuz iki bin yirmi dört. Öncelikle Kıbrıs'ın kurtarma, e, ne diyelim harekatı bundan çok çok seneler önce, elli senenin üzerindedir. E, ama o kadardır anca. Ben çünkü yetmiş yaşıma yaklaştım. Ben gençken, e, bu harekat olmuştu. E, onun, e, yıl dönümü, e, birincisi, e, ilk taarruz oldu. Arkadan ara verildi. İkincisi devamı geldi. Öncelikle ondan bahsetmek isterim. E, tabii o zaman bizde çok heyecan yaratmıştı. Evimize Kıbrıs haritaları astık, işte bayraklar falan. Savaş, e, ciddi anlamda çünkü yabancı.
Efendim merhabalar, bir haftalık arada yine birlikteyiz. Bugün her zaman olduğu gibi sevgili dostum Gökhan Biçer bizlerle birlikte günü gündemi, ekonomiyi, kripto paraları konuşacağız. Hepiniz hoş geldiniz.
E T F tarafında bir şey olmadığını söylemiştik. Ve altın tarafını falan konuşuyoruz. Sen ufak ufak fikrim değişiyor demiştin altınla ilgili. Evet. Ve genelde şurada konuluyordu insanlar. Yani iki bin dört yüze gitti. Evet, biraz burada stall oldu. Acaba bu iki bin iki bin iki yüz rejimine mi çekilir? Ben pek öyle düşünmüyorum. iki bin, iki bin iki yüz iki bin dört yüz rejiminde kullanır gibi geliyor diyordum. Şimdi iki bin dört yüz tekrar bir zorluyor. iki bin dört yüz beşe falan yükseldi hatta. Amerika'dan elde ettiğimiz şey bu. Görünüm ve veri seti bu. Şimdi NATO toplantısı vardı biliyorsun. NATO zirvesi vardı. Türkiye'ye dair de şey var, haberler var. Ama önemli olan orada Biden'ın arka arkaya gaf yapması. Başkan yardımcısı diye Trump'ın adını söylemesi. Kamala Harris yerine Zelenski diyeceğine Putin demesi. Adam artık Amerika için bir risk olmaktan çıktı, dünya için bir risk olmaya başladı. Düşünsene hani Zelenski'yi arayacağına Putin de arayabilir yani.
Selamun aleyküm falan.
Yani evet, o kırmızı telefon eve bağlı olduğunu zannedebilir. Şey var ya White House, Beyaz Saray.
Oh.
Bırakın füze.
Ya işte.
Hmm.
Ne ya? Bölümün bitti mi?
Ay, ben istemiyorum daha.
İstiyorsun.
İstiyorsun bak.
İzle baksana
Ya keşke. Tamam. Hadi anne.
İstemiyorum.
Tamam, ben o kadar oynayamam bunlar.
Beş yaşındasını çok merak ediyorum. Nasıl oynayacak acaba? İnşallah bunu böyle vuruyorsun, böyle vuruyorsun. Çok bir olacak.
Saat on bir beş geçiyor.
Tamam hadi.
<laughs> Çok <laughs> Wow. <laughs> Sen çok adisin ha. <laughs> Evet.
Benden çıksın diye vuruyorum.
Evet.
Vallahi bayılacağım.
Üstüme gelme.
Benden çıksın diye vuruyorum dedi ya. Bayılana kadar oyna diye kız. <laughs> Baba da babanı tanımam diyor. Ha.
Başladım.
Neye getirebilirim?
Ay şey değil mi?
Evet.
Ama
Bir lokma bile ayırmadın mı?
Yok.
eklersen içine olur. Ha.
Ben denize giriyorum.
Ay.
Teşekkür ederim anneciğim. Bu sıcakta benle oynadığın için. Yok canından. Bana vererek her zaman olduğu gibi.
Bu dünyaya ben mi gelmek istedim? <laughs> Tabii ki oynayacaksın. <laughs>
Şunu su doldursana. Nankörsün ya, nankörsün ya.
Kendi işini kendi yapmayı öğrettiler bize.
Zaten benim için kimse bir şey yapmıyor ki.
Allah'tan işte iyi çalışıyorsun yani. Bak ama seni bravo diyoruz zaten, niye öyle diyorsun ki?
Ben denize giriyorum. Gelen gelir gelmeyen gelmez. Kimse benden bir şey istemesin. Top getiremem, top götüremem, terlik getiremem, gözlük getiremem. Ben sizin teşrifatçınız değilim.
Giderken bardakları götür de şey olmasın.
Hiçbir şey götüremem.
Ya, ayıp olacak adam sana buraya kadar gel gelmişler, servise vermişler.
Zerre kadar umurumda değil. Suyumu alıp geliyorum.
Neyini alıp?
Ama bardakları götürmeyelim. Ben bardakları oraya götürmüyorlar.
Yok şey koyacağım ya. Ya adam buraya kadar gelip taşımasın dedim. Yani bir iki tane götürelim bak.
Ama götür Yüksel.
Anladım.
Hadi denize.
Suyu alırım aç.
Efendim? <laughs> Bak ben o sudan bir daha içmem.
Ne olur iç. Ne olur iç.
<laughs> İçmem valla. Düşür.
Yalvarıyorum.
<laughs> Düşür.
Ice tea var mı?
Daha denizde benim yakalım.
Yok.
Sonra, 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 sonra.
Evet. Birer tane Arda birer bardak aldı diyor. Evet. Oynamayacak mısınız? Derya? Oynamayacağım kız. Kitabı bitiriyorsun bakıyorum. Aklında olsun, çarşafı yıkadım ben. Derya. Merak ettim bu adamlar. Birazcık dalgalı gibi yani. Çarşaf gibi değil yani. Yani.